Canım kaç gündür arayamıyorum seni. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, evde oturdum, oje sürüyorum can sıkıntısından.
O Mert aramıyor değil mi seni?
Aramıyor, inşallah da aramaz.
Mutsuzsun değil mi?
Sence? Bir yandan içim çok rahat kurtuldum diye, bir yandansa garip bir şekilde izleniyormuş gibi hissediyorum.
O zaman ne yapıyoruz? Bu akşam dışarı çıkıyoruz, ne dersin?
Olur vallahi, çok güzel olur.
Bizim kızlara haber vereyim. Saat 9 gibi seni evden alayım. Olur mu?
Olur, biraz daha erken gelsene, beraber yemek falan yeriz.
Tamam, o zaman 8 gibi sana geleyim, yemek falan yiyelim. Oradan da dışarı çıkarız birlikte. Sonra da gece benle kalırız.
Gece sende kalma fikri işte tam olarak aradığım fikir buydu. <laughs>
<laughs> Tamam, Tuğçe gibi falan da çağırırız.
Bir dakika.
Ne oldu? İyi misin?
Niye geldi ki şimdi bu? Tam kurtuldum dedim. Ne gerek vardı ya? Neyse. Gider herhalde. Panik. Paniğe gerek yok, gerek yok. Gidecek. Gidecek. Ne yapacağım ben ya?
Merve. Lütfen aç kapıyı. Merve. Lütfen. Ya bak konuşabiliriz. Konuşarak çözebiliriz. Merve. Hadi aç şu kapıyı artık ya. Bak bütün insanlara rezil oluyoruz. Merve. Lütfen kapıyı aç. Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Gider herhalde ya. Gitmesi lazım.
Merve. Hadi canım lütfen.
Ne yapacağım? Gidecek gibi de değil ki ya.
Merve.
Arayayım ben polisi neyse.
Lütfen içeri bekletmiyorsun dışarıda. Hadi.
Burada şu an olmaz.
Merve.
Olmaz. Gitti galiba. Ne yapıyor bu ya? Sarhoş mu geldi? Ne yaptı?
Neyse, yapacak bir şey yok.
Merve! Bak gerçekten çok kötü olacak. Sabahtan beri seni bekliyorum burada. Sana son kez soruyorum. Bu kapıyı açacak mısın yoksa açmayacak mısın? Aksi takdirde bende olan anahtarları kullanmak zorunda kalacağım. Hadi be kızım. Merve lütfen açar mısın şu kapıyı? Merve. Son defa soruyorum. Bu kapıyı ya açarsın ya da ben girmek zorunda kalırım. Ya yoksa bak gerçekten çok kötü olacak bak.
Yok. Arayacağım.
Bak ben değiştim diyorum sana. Eskisi gibi değilim. Söz veriyorum her şey çok daha güzel olacak.
Alo. 155 mi? Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Merve!
Tamam, bekliyorum. Hadi bağla bağla.
Merve çok pişmanım. Lütfen aç kapıyı. Söz veriyorum. Bir daha gerçekten yapmayacağım. Ne seni kıskanacağım ne kıyafetine karışacağım. Hatta söz veriyorum sana istediğin çantayı bile alabilirim. Hadi lütfen aç şu kapıyı. Bir şeyleri düzeltebiliriz. Ama sen açmazsan şu kapıyı ben...
Anlıyorum. Tamam, bekliyorum.
Ya. Polisi de boş yere aradım. Sakin, sakin, sakin. Nurgül de hiç aramadı. Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Merve lütfen aç kapıyı, duyuyorum.
Ne istiyorsun Mert?
Beni affetmeni istiyorum. Sadece aç kapıyı, konuşalım biraz.
Bitti diyorum, yapamıyorum, korkuyorum senden.
Korkacak bir şey yok. Bir konuşalım, sohbet edelim. Ben kendimi açıklayayım sana.
İstemiyorum, lütfen git bak, lütfen yalvarıyorum git ya.
İster ayrılmak iste, ister isteme. Ama buradan gitmeyeceğim. Sen bu kapıyı açana kadar buradan gitmeyeceğim.
Gideceksin. Açmayacağım kapıyı Mert, git.
Ya bu kapıyı açarsın ya da anahtarla kapıyı açmak zorunda kalırım.
Ne anahtarı ya? Ne anahtarından bahsediyorsa? Benim yedek anahtarım yok. Blöf yapmayı kes bana.
Pekala, sen istedin. İçeri girmek zorundayım.
Mert lütfen git bak, saçmalıyorsun.
Hayır Merve, saçmalamıyorum. Beni dinlemeden hiçbir yere gitmeyeceğim buradan.
Ay dinlemek istemiyorum, git ya.
Ya bir konuşalım sadece.
İstemiyorum konuşmak, korkuyorum diyorum senden, anlamıyor musun? Lütfen git.
Bana başka seçenek bırakmadın. Artık içeri giriyorum. Ya kızım açsana şu kapıyı.
Açmayacağım Mert, lütfen git artık ya.
Bak güzellikle söylüyorum. Birincisini açtım, ikincisini de bana açtırma.
Açabileceğini biliyorum zaten. Ben sadece gelmeni istemiyorum. Lütfen, korkuyorum.
Merve, hani hayallerimiz vardı? Hani beraber her şeyi beraber açacaktık. Hani söz vermiştik birbirimize, bir daha ayrılmayacaktık.
O hayalleri de mahveden sensin. Bu durumumuza gelmemizin sebebi de sensin. Anlamıyorsun hiçbirini.
Hani beni seviyordun, her şey yalan mıydı?
Yaşadığımız bütün güzel şeyleri mahveden sensin Mert. Bu davranışların, bu öfken. Sevgimi sen bitirdin. Benim yapabileceğim bir şey yok. Lütfen git artık.
Merve aç kapıyı lütfen. Merve.
Hayır. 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 Mert hayır. Korkuyorum. Hayır. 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 Mert. Alo.
Alo Merve Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim. Şu an elimde darp raporunuz var. Sizi bilgilendirmek için aradım.
Evet, dinliyorum.
Yarınki davaya duruşmaya gelirseniz bu durumu çok rahat bir şekilde açıklığa kavuşturabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, geleceğim. Tamam, sorun yok.
O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.